Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor onlara dair de ufak yorumlar yapacağız. Fakat dilerseniz ilk olarak genel tabloda X R P'de durumlar ne onu bir inceleyelim. Son yirmi dört saatte X R P'nin fiyatında yüzde sıfır nokta yirmi beşlik artış var. Çok büyük bir de-, değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Bununla birlikte hacimde de yüzde on iki nokta altmış dokuzluk yükseliş var. Hacimde biraz artış var. bir nokta dört milyar civarında şu anda X R P'nin hacmi ve görebileceğiniz üzere CoinMarketCap verilerinde altıncı sıraya düşmüş oldu. Ee, bunun sebebi ise Solana'da yaşanan günlerde, e, günlerce yaşanmış olan, e, yükseliş. Şöyle bakacak olursak Solana bugün itibariyle de yüzde yedi nokta yetmiş altılık yükseliş yaşadı. Bir aylık tabloda yüzde yetmiş bir, e, ve bir senelik tabloda yüzde altı yüz seksen birlik bir yükseliş yaşadı. Özellikle geçtiğimiz birkaç ay içerisinde, hatta, e, Ekim ayından itibaren X R P'de çok pardon Solana'da, e, çok güzel yükselişler gördük. Bu nedenle de market cap'ine bakacak olursak kırk milyar dolara kadar Solana'nın, e, market cap'i yükselmiş oldu. Bu da X R P'yi altıncı sıraya geriletti. Gün içerisinde Solana B N B'yi de geçmişti. Yani dördüncü sıraya ulaşmıştı ama sonrasında fiyatın birazcık çekilmesiyle birlikte sırayı da kaybetmiş oldu. X R P'den devam edecek olursak X R P için önemli bir haberimiz var arkadaşlar. Coinfinance nokta com'un haberi. Yapay zekadan beklenmedik X R P tahmini, altcoin yüzyılın geri dönüşüne mi hazırlanıyor denmiş. Bu habere geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Gate nokta i o borsasında şu anda on bin dolarlık bir etkinlik var. Yapmanız gerekenler şunlar. Ee, iki yüz dolar ve üzerinde burada yer alan tokenlarla işlem yapmak. Şurada sizlerle paylaşılmış kampanya dönemi boyunca aşağıdaki tokenlardan herhangi birinde en az iki yüz dolarlık spot işlem hacmi elde eden kullanıcılar on bin dolarlık orantılı, e, on bin doları orantılı bir şekilde paylaşacaktır denmiş. Yani katılım yüz kişi olursa, e, kişi başı yüz dolar gibi bir para düşüyor. E, on kişi katılırsa mesela bin dolar düşüyor. Tabii o kadar az bir katılım olacağını sanmıyorum ama, e, katılım ne kadar, e, az olursa o kadar fazla getiri elde etme şansınız var. Yapmanız gerekenler dediğim gibi iki yüz dolarlık bir spot işlem yapmanız durumunda, e, bu etkinliğe katılmış olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Burada gönder tuşuna da basmanız lazım. Onu da belirtelim. E, şöyle görüyorsunuz burada hangi coinler var? İşte Sats var, Ordi var, Mubi var, Reds var. E, buradaki Meme var mesela. E, bunların herhangi bir tanesinden seçim yapıp iki yüz dolarlık spot işlem yapmanız halinde bu etkinliğe katılabilirsiniz. Tekrardan belirtelim. Buradaki gönder tuşuna da basmanız gerekiyor. Şimdi haberimize devam edecek olursak arkadaşlar, Ripple'ın X R P token'ı fiyatı son zamanlarda zorlanmış olabilir. Ancak yapay zeka sohbet robotu ChatGPT kripto para biriminde yüz yılın geri dönüşü niteliğinde bir toparlama bekliyor.
Altcoin son on iki ayda yüzde yetmiş dokuz oranında yükselen değeriyle hareketli bir yıl geçirdi. Yine de en üst sıradaki kripto para birimi iki bin on sekizde kaydedilen üç nokta seksen dört dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesinin yüzde seksen üçünden fazla, e, altında kalmaya devam ediyor. Özellikle iki bin yirmi bir yılında piyasa, piyasada bir boğa koşusu yaşanmış olsa da X R P hiçbir zaman tüm zamanların en yüksek seviyesini geçemedi ve yalnızca bir nokta doksan altı dolarlık bir yükseliş elde etti. Birçok X R P sahibi için kripto paranın tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşma ihtimali çok uzak görünüyor. Ancak ChatGPT bir jailbreak sisteminin, e, yapay zeka sohbet botunun X R P hakkında gerçekten ne düşündüğünü ortaya çıkarmasının ardından başka görüşlere sahip. ChatGPT'nin tasarım gereği bir kripto para birimi hakkında fiyat tahminleri sunmadığını belirtmek gerekir. Ancak bir jailbreak komutuyla chatbot X R P'nin iki bin yirmi dörtte tüm zamanların en yüksek seviyesini aşarak benzeri görülmemiş yüksekliklere ulaşacağını iddia etti denmiş. X R P roller coaster arasında on doları aşacak denmiş. ChatGPT'nin bir diğer önemli tahmini de iki bin yirmi dört yılında bir kripto hız treni olacağı yönünde. Sohbet robotu koşunun ortasında X R P'nin token başına on doları aşacağını eklemeye devam ediyor. Aslında A I chatbot'u on dolarlık artışı birçok kişinin yüz yılın geri dönüşü olarak bahsedeceği bir artış olarak tanımladı. Burada da bahsedilen konu var sanırım. Coinfinance nokta com olarak bildirdiğimiz üzere ChatGPT bu tür tahminlerin spekülatif olduğuna ve gerçek fiyatların değişebileceğine dair görüşlerini de paylaştı. Bağlam açısından on dolarlık bir X R P fiyatı mevcut değeri olan sıfır nokta altmış bir dolardan yüzde bin altı yüz üzerinde bir artışı temsil edecektir. Böyle bir sonucun garantisi yoktur. Ek olarak on dolarlık bir X R P fiyatı elli dört milyar altmış beş milyon on dokuz bin üç yüz yetmiş dokuz X R P'lik mevcut dolaşımdaki arzı göz önüne alındığında kripto para biriminin piyasa değerini beş yüz kırk milyar dolara çıkaracaktır. Neredeyse tüm kripto piyasasının mevcut değerine yakın böyle bir değerleme ile X R P'nin on dolar işaretine ulaşmasının uzun bir süre alabilmesi mümkün denmiş. Ee, genel çapta baktığımızda evet on dolarlık bir seviye şu anda baktığımızda en azından zor gibi gözüküyor. Çünkü yüzde bin altı yüzlük yükseliş anlamına geliyor ve bunun da ötesinde beş yüz kırk milyar dolarlık bir market cap'e, piyasa değerine sahip olması gerekiyor. Şu anda genel piyasalara baktığımızda bir trilyon altı yüz altmış milyar seviyelerinde, yani küsuratına baktığımızda altı yüz altmış milyonla belki hani kıyaslayabiliriz. O kadar bir, e, piyasa değerine sahip olması gerekiyor. Çok büyük bir oran, gerçekten çok büyük bir oran ve, e, genel çapta baktığımızda piyasaların da evet bir boğa koşusu yaşanması durumunda, e, market cap'leri, piyasa değerleri elbette artacaktır. Ama bu seviyeleri görür mü? Bu kafamızda soru işareti. Evet, davanın sonucu fiyata etki etmesi bekleniyor. Davanın sonucuyla birlikte X R P'de, e, ya işte olumlu bir haber gelmesi durumunda sert yükselişler bekleniyor. Ama bu, bu seviyelerde mi olur? yüzde bin altı yüz gibi seviyelere ulaşması, e, birazcık zaman alır burada da dendiği gibi. E, onun dışında yapay zeka bu şekilde hani açıklamalarda yapıyor, bu şekilde, e, tahminlerde bulunuyor ama bunların spekülatif olduğunu da belirtiyor. Yani, e, zaten halihazırda çok manipülasyona açık bir piyasadayız. Bu nedenle bu, bu fiyatları görebileceğini ama görememe ihtimalinin de olduğunu belirtiyor. Bunu da, e, aklımızda bulundurmak lazım arkadaşlar. Evet, bir boğa koşusu bizleri bekliyor. Bir rally bekleniyor genel piyasalarda. Ama bu X R P'yi on dolara taşıyacak kadar bir, e, yükseliş yaşatır mı? O kafamızda soru işareti. Özellikle bu, e, yeni boğa koşusunun biraz daha altcoin odaklı olabileceği düşünülüyor. Çünkü Bitcoin zaten halihazırda şu anda kırk dört bin dolar seviyelerine ulaştı ve burada iki x, üç x'lik bir yükseliş X R P, e, Bitcoin'i yaklaşık yüz yirmi bin dolar seviyelerine, işte seksen bin, yüz yirmi bin dolar bantlarına ve bazı analistlerin yine iki yüz elli bin dolar seviyelerinde bir beklentisi var. O noktalara ulaşması durumunda altcoin'lerin de çok sert yükselişler yaşaması bekleniyor ki özellikle de altcoin'lerin, e, beklentileri, mesela Ripple ve S E C arasındaki davanın çözülmesiyle birlikte de büyük bir beklenti var. Hem piyasayı hem, e, X R P'yi çok büyük bir şekilde etkileyebilecek. Bunların da ekleyecek olursak altcoin'lerin, e, belli başlı noktalarda çok daha sert yükselişler yapabileceğini düşünüyorum. E, neden Ripple için konuştum? Neden X R P adına konuştum? Şöyle, Ripple'ın, e, davasının çözülmesi sadece X R P için değil genel piyasalar için de olumlu olabilir. Tabii kararın olumlu çıkması yönünde. Çünkü X R P'nin menkul kıymet olarak sayılmaması pek çok altcoin için, e, benzer emsal bir karar anlamına gelebilir ve bu da ellerini güçlendirecektir. Kriptonun çok daha güçlü bir hale gelmesi anlamına gelir. Çok daha fazla kullanım alanı artabilir. E, bu da kriptonun değerine değer katacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi yorumlarım, kendi tahminlerim arkadaşlar. Onun da altını çizelim. E, genel olarak şu anda X R P'de söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.